Evet sevgili dostlar, Mr. Gamer TV ekranlarına ve Red Dead Redemption 2'de egzotik görevlerin 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi göreve başlamadan önce listemize bir bakalım. Abimiz bizden ne istemiş? 30 tane kaşık gaga tüyü, 5 gece kokulu orkide, 10 sıçan kuyruğu orkidesi, 5 örümcek orkidesi istemiş arkadaşlar. Şimdi kaşık gaga tüyü dediği kuş, şu pembe kaşıkçı var ya arkadaşlar. Bunlar pembe kuşu gördüğünüz yerde vurun arkadaşlar. Şimdi burada 3 tane var. Bunlar genelde şu yolu şöyle daire çizeceksiniz. Atla sürekli böyle gezeceksiniz. Tamam, genelde öğlen saatlerinde çıkıyor. Eğer çıkmazsa mesela Strawberry'e ya da Valentine'a bir hızlı yolculuk yapın. Orada çadır kurun. Çadırda uyuyabildiğiniz kadar uyuyun. Ondan sonra tekrar Lagras'a bir hızlı seyahat yapın. Lagras'ta da bir öğlen saatine kadar uyuyun. Sonra gelin buraya. Burada böyle daire çizmeye başlayın. Daire çizmeye başladığınızda bu kuşların hani biraz zaman geçtiği için buralarda spamlanması çok yüksek oluyor. Şimdi bunları hemen indirelim. Bakın ben 12 tane toplamışım. Ya biraz uğraştıran bir görev arkadaşlar. Bu kuş tüyleri biraz uğraştırıyor. Yani çünkü ateş ettiğinizde diğer kuşlar da ürküp kaçtığı için kuşların tekrar geriye gelmesi biraz vakit alıyor. Haritanın tam şu noktasındayım. Az önce şuradaydım. Şimdi buradayım. Arkadaşlar ben burada turladım turladım. Baktım olmuyor, gelmiyor kuşlar. Strawberry'e gittim. Yani hızlı seyahat yaptım. Çadır kurdum, hızlı seyahat yaptım. Ondan sonra Strawberry'de çadır kurdum. Orada uyuyabildiğim kadar uyudum. Ondan sonra tekrardan Lagras'a hızlı seyahat yaptım. Sonra öğlen saatlerinde olduğumuz için uyumadan direkt geldim buraya. Baktım abi etrafa. Pembe kuşları gördüm. Hemen sıkıp indirmeye başladım arkadaşlar. Siz de eğer bu şekilde yaparsanız büyük ihtimal siz de bulacaksınız bu kuşları. Ben bunları toplayacağım. Ondan sonra geriye kalan eksik kuşlar için tekrardan arayışa başlayacağım arkadaşlar. Yine hani hızlı seyahat yapacağım. Gideceğim oraya, orada yatabildiğim kadar yatacağım. Sonra tekrar buraya geleceğim. Öğlen saatlerinde burayı tekrar gezeceğim. Haberiniz olsun. Evet bakın beyler, havada uçuyorlar bak. Neredeler abi? Bak bak bak, havada uçuyorlar bak. Bunlar indirebilirsek dürbünlü lazım.
3 tanesini indirdim beyler. Neredeyim? Yerimi de göstereyim. Bakın şuradayım. Tam Lakay'ın üstünde uçuyorlarmış. Orada indirdim. Siz de benim yaptığım gibi ne yapacaksınız? Diyeceksiniz Strawberry'e seyahat edeceksiniz. Orada çadır kuracaksınız. Çadırda uyuyabildiğiniz kadar uyuyup ondan sonra tekrar buraya geleceksiniz. Burada çadır kuracaksınız. Öğlen saatlerini alacaksınız. Sonra etrafta gezmeye dolaşmaya başlayacaksınız. Havada da aramayı unutmayın kuşları. Havada da uçabiliyorlar çünkü. Gördüğünüz gibi şimdi havada vurduk. Her zaman yerde olmuyorlar. Tüyleri topladığımıza göre artık bakalım hangisine geçeceğiz. Gece kokulu orkideyi toplamaya geçiyoruz. 5 tane toplayacağız arkadaşlar. Orkidenin orada görüşmek üzere. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalı takip etmeyi ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için önemli. Evet beyler, ilk çiçeğimizi bulduğumuz yere geldik. Evet, ikinci yere de geldik arkadaşlar. Evet, diğeri de burada arkadaşlar. Evet, diğeri de burada arkadaşlar. Sonuncusu da burada arkadaşlar. Hepsinin yeri de tam olarak burada arkadaşlar. Bakın bende 39 gösterebilir. Çünkü ben daha önceden de birkaç bir şey toplamıştım. Onların sayısını da gösteriyor. Ama siz merak etmeyin. Eğer gerideyseniz ben size hepsini göstereceğim. Diğeri de burada. Diğeri de burada arkadaşlar. Bir diğeri de burada arkadaşlar. Diğeri de burada. Diğeri de burada.
Diğeri burada. Sonuncusu da burada arkadaşlar. Evet, sıra geldi örümcek orkidesine. Ben bundan 2 tane toplamışım ama yine ben size 5'ini de yerini göstereceğim. Bakın biri burada arkadaşlar. Örümcek orkidesinin biri burada. Biri hemen burada arkadaşlar. Diğeri hemen burada. Biri de burada. Evet, sonuncusu da burada arkadaşlar. Şimdi toplayacaklarımızın hepsini topladık. Gördüğünüz gibi. Şimdi bütün eşyaları teslim etmeye gidiyoruz. Evet beyler, adamın mekanına geldim. Gelin bakalım abi. Kaç para verecek bize? Yeni görevimiz ne olacak?
Oh, it's the Contessa. She's insatiable. Insatiable. Oh, thank God you're here. Thank you, God. I've been eating for days. I've gained so much weight. It's the worry, Tacitus. It's killing me.
Now, calm down, Algernon.
This is calm. You should have seen me yesterday. I nearly ate the cat. She says such cruel things.
Well, I got you the things for the girl in New York.
That strumpet, I don't care about her. She's trade. She's common. Her father lends money. It's so vulgar. Oh, damn her. It's the aristocracy. It's the old families. It's the last of the old guard. It's the Contessa, Tacitus. I love her.
Well, love or not, you owe me for these.
Oh, money, dear boy, I don't give a fig for money. Here, here, take this money. Money is beneath me.
This? It's quite a bit.
Enjoy it. Spend it on love, on beauty, on amore.
Sure.
Now, Tacitus, I need more orchids. Here, here's the list. These are very rare. I plan to declare my love like a god. In flowers, in beauty. Oh, all my life, the times we shall spend. By the lake, in Lombardy. Oh, Tacitus.
Well, it sounds...
Divine. It sounds divine.
Evet, 175 dolar kazandık. Yeni görevimize bir bakalım abi neymiş? İstiridye kabuğu orkidesi, ejderha ağzı orkidesi, kraliçe orkidesi, serçe yumurtası orkidesi. Neyse bakacağız, bulacağız arkadaşlar bunu. Evet, bir dahaki videoda bunu hallederiz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalı takip etmeyi ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.